Yeni Hayat devam ediyor. Çok önemli bir konu konuşacağız bugün. Konuğumuz Yüksek Mimar Mehpare Evrenol. Onunla konuşmadan önce ben çok azıcık size biraz bahsetmek istiyorum. Çok anlamlı bir hareket gerçekleştirdi Mehpare Hanım. Engelli olan bireylerin yaşam alanlarını genişletmek ve bu konuyla ilgili farkındalık yaratmak amacıyla Mimarım Engelinin Farkındayım isimli bir hareket başlattı. 20-21 Aralık'ta 2013 tarihinde Harbiye Askeri Müzesi'nde gerçekleştirilen Özürler Kongresi'ne katıldı ve burada da bu projenin duyurusunu yaptı. Bunu konuşacağız. Diyor ki Mehpare Hanım, mimarlık matematiksel büyüklüklerden değil, yaşamın içinden türetilmelidir. Mesleğimizin şu anda itibaren gelecek kuşaklara bırakacağı en değerli miras, engelli bireyin hakkını koruyan, sosyalleşmeyi herkes için eşitlikçi kılan anlayış olmalıdır diyor ve ona mimarım engelinin farkındayım projesine nasıl başladığını ve neler yaptığını ve neler yapmak istediğini ve yapılması gerektiğini sormak için de davet ettik, sağ olsun. Kırmadı bizi, geldi. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Teşekkür ederim. Bana fırsat verdiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Çünkü bu çok emekleyerek büyüyecek bir proje. Ne kadar ittirirsek ittirelim, önümüzde çok uzun bir süreçler var biliyorum. Ve medyanın bu konudaki katkısı büyük olacak. Çünkü bütün mesele farkındalık yaratmakla başlayacak ve devam edecek. Farkındalık her şey demek olacak. Bunun için de bu nevi olanakların bizlere sağlanması çok önemli.
Hı hı. Şimdi farkındalık, bazıları bu kelimeden de hoşlanmıyor işte. Ay, her projede de işte farkındalık yaratmak, farkındalık yaratmak ne ki diye eleştirenler de var. Hani bunu dilimize pelesenk olmuş vaziyette söylediğimiz zamanlar da var, onların haklı olduğu ama engelli bireyler konusunda bizim farkındalık dediğimiz şey, ay Allah korusun, bundan öteye ya da vah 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 gördün mü? Ay yazık, Allah sabır versin demekten öteye gitmiyor maalesef.
Evet.
Gidemiyor bir türlü. Az önce reklam arasında sizinle de sohbet ettik. Azmi Bey'le de aynı şeyi konuşmuştuk. Çok klasik bir hikaye vardır biliyorsunuz. Deniz kıyısında adam tek tek karaya vurmuş deniz yıldızlarını atar. Biri gelir der ya ne yapıyorsun, hani hepsini kurtaramazsın. Olsun, bir tanesinin hayatına fark yarattım. Bir tanesinin hayatını farklılaştırdım.
Evet.
Bu önemli bir şey. Şimdi şu Kampanyaya, sizin etkinliğinize geleceğim ama Mehpare Hanım gerçekten sektörünün en iyi mimarlarından bir tanesi. Bu konuda mütevazı olmayın lütfen. Çok önemli projelere imza attığını da biliyoruz. Biraz daha yakından tanıyalım çok kısa sizi ve ondan sonra da bu geçtiğimiz aylarda başlattığınız Mimarım Engelinin Farkındayım isimli projeye geçelim.
Teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için. Kısaca bahsetmek isterim. Çünkü bu noktaya nasıl geldiğim de aslında o eski profilimde duruyor. Neden farkındalık lafını özellikle altını çize çize kullanıyorum? Çünkü kendim farkında değildim.
Hı hı.
Ben eşimle beraber 30 yılı aşkın bir süredir mimarlık yapıyorum. Mimarlık güne giderek format da değiştirdi. Daha yoğun, daha büyük projelerle, daha sorumluluklu işlerle gerçekten hayatımızın çok önemli bir parçası haline de geldi. Bizim öykümüz eşimle uzun yıllar birlikte omuz omuza çalıştığımız büromuz Mimarlar Workshop'la başladı, devam etti. Giderek büyüdük. Birçok genç arkadaşımızla güçlendik. İşverenlerimizle güzel projelere imza attık. Sonra bundan bir süre önce engelli bir hayatımıza format getiren hastalığıyla beraber eşimi kaybettim. Ve bu esnada gördüm. Engelli olmak ne demek? Engelli yakını olmak ne demek? Bu memlekette özellikle. Kısa bir süre önce de bütün bu olaylardan Seattle'da bir tesadüf küçük oğlum için oradaydık. Ne kadar çok engelli insan etrafta diye konuşuyorduk eşimle. Nasıl olmuş, neden, ne imkanlar sağlanmış, gözünüze çarpıyor. Çünkü böylesine bir fark var ülkemizle aralarında. Sonra kendi başımıza geldiği zaman gördük. Sonra elim şakağımda düşüne kaldım. Bunlardan bir kısmında sorumluluğu bende. Ben de acaba projelerime ne kadar entegre ettim bu konuyu? Tabii kamunun esas projesidir bu. Ama özel projelerde de gerçekten çok önemli ve yapacağımız çok şey var.
Hı hı. Eğer ki sizin için mahsuru yoksa nasıl bir dönem yaşadınız eşinizle birlikte? MSA değil mi? Doğru söylüyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok fazla aslında Son zamanlarda biraz daha fazla duyduğumuz ama çok bilinmeyen de bir rahatsızlık. Belki bizimle birlikte şu anda bizi izleyen kişilerde de çevrelerine baktıkları zaman ve teşhisinin de zor olduğunu biliyorum ben. Nasıl bir dönem yaşadınız? Nasıl bir hastalıktır bu?
Bu bir nörolojik tutulum hastalığının çeşidi.
Hı hı.
Doğrudan doğruya adalelerin fonksiyon yapmasını engelliyor ve giderek artan tempoda sürüyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla beraber giderek artan tempoda daha bağımlı bir duruma dönüşüyor hasta olan kişi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim bu sürecimizde çok uzun değildi. Fakat benim gözlerimi açmam için yetti zannedersem. Ve ondan sonra projelerimizde ne yapabiliriz diye başladık. Sonra düşündük ki banyo kapılarımızın genişliği, dışarı açılma durumu, rampalarımız, yollardaki görme engelliler için olan işaretlerimizin durumu, hepsini masaya yatırınca anladık ki esas olarak biz mimarlarımıza, dostlarımıza, bizimle bu konuda beraber yürüyen, bizimle bu konuda birçok fayda sağlayabilecek insanlara önce ulaşalım.
Hı hı.
Ve bunun için işte bu farkındalık lafı zaten oradan çıkmış oldu.
Ya, evet.
Tabii çok çeşitli grupları var bu konunun ama şöyle bazı düşünceler ürettik. Bir kere biz buna çok büsbütün gözümüz kapalıydı. Avrupa uyum yasaları çerçevesinde bunların bir kısmı gündeme geldi. Sosyal sorumluluk projeleri gerçekten belli bir noktada arttı ve benimle bu kaygıyı paylaşan çok insan var. Eminim 10 sene önce olsaydı böyle imkanlarım olmayacaktı. Şimdi herkes çok daha duyarlı. Bir kere bu önemli bir şey.
Evet.
Az önce sizinle konuştuğumuz gibi çok eğitim eksiğimiz de var.
Çok.
İnsanlarımız engelli kişilere işte ah, vah, tüh şeklinde yaklaşıyorlar. Hatta biriyle yardım alarak dışarıda bulunabiliyorsa oldu zannediyoruz. Halbuki engelli bir kişinin kendi kendine yeten bir şekilde hiç olmazsa yakın çevresinde oluyor olması, dolaşabiliyor ve minimum ihtiyaçlarını hallediyor olması lazım.
Öz bakımını, aynen öyle. O kadar önemli bir şey ki.
Evet, bu Avrupa'ya uyum yasası çerçevesinde bizim de kurallarımız değişti. Aslında mimari projelerimize bu kurallar bundan bir 10 yıl önce girmeye başladı. Fakat biz bunları hep ucundan tuttuk. İdare ediverdik. Olduğu kadarını yaptık.
Gözüm açılana kadar.
Hı hı. Şimdi mesela bu projeye başladıktan sonra az önce siz de söylediniz, Seattle'da ve galiba Japonya'da yine gördüğünüz bazı noktalardan etkilenerek mimarım engelinin farkındayım diyorsunuz.
Evet.
Peki bu kapsamda neler yapacaksınız başka? Ya da mesela sizinle beraber hareket etmek isteyenler ne yapabilirler?
Evet.
<laughs>
Bu iyi bir soru. Bunu 2014 senesinin başlangıç olarak düşündük ve projelerimizde her ay hiç olmazsa bir küçük adım atalım istedik.
Hı hı.
Önce evimizin içine dönüp baktık. Evimizin içinde biz rahatça dolaşabiliyor muyuz? Bunun için işveren temsilcilerimizden Zahit Ak, onu da buradan adını anmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü beni bu konuda anladı ve şöyle bir karar verdik. Evet, şu andan itibaren biz bütün kapılarımızı 90 santimetre genişliğinde yapalım.
Hı.
Eğer 4 metrekareden küçük, 4,5 metrekareden küçük, ulaşımı zor bir banyo yapıyorsak mutlaka kapısını dışarı açalım.
Hı.
Bunu rahatça birisi gelebilsin ve dışarıdan içeri girdi. İçeride bir problem oldu, rahatça açıp çıkabilsin.
Hı hı. Şey de önemli galiba, ben babaannemden de biliyorum. İşte ona yeni eve taşındığımızda çünkü işte her iki kalçasında da kırık var, protez var, yürümekte, bacağını kaldırmakta zorlanıyor. Ve kendini de ben de bir engelliyim diye sıfatlandırıyor. Mesela ben hatırlıyorum, o yeni eve taşındığımızda onun bütün banyosunu kırdırmıştık ve düz zemin yapmıştık orayı ki rahat orada banyosunu yapabilsin diye.
Evet.
Bu da çok önemli bir nokta galiba, değil mi?
Gerçekten çok önemli.
Çok önemli.
Bugünkü geldiğimiz noktada küvetleri çok azalttık zaten dizaynlarımızda.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle mutlaka düz, rahat, çok rahat girilebilir bir duş dizaynı banyolarımızın önemli bir parçası haline geldi.
Evet. Bırakın ben hamileliğimde hatırlıyorum. Yani son aylarda bacağımı kaldırıp hani küvete giremiyordum gerçekten.
Evet.
Kaldırım bile çıkmakta zorlanıyordum yani hamileliğim sırasında.
Evet.
Ki hani daha farklı neler yaşayabiliyor insanlar.
Evet, haklısınız. Yani birçok tarafı var bunun. Aslında eve yaklaştık. Görme engelli biri nasıl geldi?
Hmm, evet.
O rampalar nasıl teşkil etti? Nasıl hissettik? Bütün bunlara da inmek istiyoruz ama daha sonra ikinci olarak ele aldığımız konu, projelerimizden bir tanesini pilot proje olarak aldık ve bunu şimdi geliştiriyoruz. Bir ay içinde geliştiririz dedik ama yetmedi.
400 konutluk bir yerleşim projesi bu.
Hı hı.
Bu projede herkes evinden çıkıp nasıl, bir takım kodlar da var tabii, düz arazi yok zaten, İstanbul öyle bir yer değil.
Evet. Evet.
Nasıl ulaşıyor, ulaştığı yerde nasıl rahat edecek? Engelli dediğimiz zaman sadece bedensel engelli veya görme kusurlu anlamayalım.
Hı hı. Evet.
Zihinsel engelli çocuklarımızın da mutlu olacağı oyun parklarında bir şey olmalı.
Hı hı.
Onların zihnini açacak, onları rahat ettirecek, onları diğer çocuklarla entegre edecek bir şey olmalı.
Tabii.
Şimdi bu da bizim yapmak istediğimiz bir konu ve şimdi hedefimiz bu projemizi pilot proje olarak düzenlemek.
Hı hı.
İşverenimizle bu konuda bir anlaşmaya varıp onların da bize destek olacağını düşünüyoruz ve bu projemizi böyle,
Destek olun lütfen. <laughs> Hatta başka sponsorlar da olabilir böyle güzel bir projede.
evet, bundan sonra ne kadar yayabiliriz?
Evet, çok önemli. Evet.
Bir de bundan sonra yapalım ama geçmişe dönük ne yapacağız?
Hı hı.
Daha bizim bile henüz inşaatı devam eden projelerimiz var ki bu konularda zafiyetleri var.
Hı hı.
Tabii bir şeye başlamak ve niyet etmek önemlidir. Bunun içinde
Zararın neresinden dönersen kâr hesabı. <laughs>
<laughs> evet. Bunun içinde iletişime geçmeye çalıştık.
Hı hı.
Ben eğer böyle geçen sene bir güzel ödüller almıştım. Ödüller kucağımda neşeli bir fotoğrafım vardı. Böyle bir şeyi tıklayıp da mail attığım zaman çok adette tıklama, kutlama, her şeyi aldım.
Hı hı.
Ama engelinin farkındayım için yeteri kadar dönüş alamadım. Çok ilgisini çekmedi insanların. Ve daha ciddi, daha yani kendilerine dokunmadan da insanlarımız bunları görsün.
Evet. Neden ben size söyleyeyim.
Biraz zor galiba.
Evet, birazcık zor.
Bakalım sürecimiz nasıl olacak?
Nedenlerinden bir tanesini söyleyeyim mi ben size?
Evet.
Çünkü korkuyoruz. Bazen bunun bulaşıcı olabileceğini de zannedip bundan korkuyoruz.
Evet.
Evet, üzülüyoruz. Evet, onlar için bir şeyler yapılsın istiyoruz. Burada şimdi bir sürü işte 6-7 tane arkadaşımız var. Onları da tenzih ediyorum ama burada 100 kişi olsa, 100 kişiye sorsak herkes aa kesinlikle engeller için mutlaka bir şey yapılmalı, sonuna kadar yapılmalı der. Ondan sonra Allah hepsinin yardımcısı olsun deyip gider. Yani bu böyle bir şey.
Anlıyorum.
O yüzden işiniz çok zor.
Evet.
Ben size söyleyeyim. <laughs> İşiniz çok zor Mehpare Hanım.
Elimden geleni yapmaya çalışacağım en azından.
<laughs>
Tabii bizim mimarların ancak kendi yapabildiğimiz işler kadarını ayağa kaldırabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Kamunun bu konudaki adımları her şeyden önemli.
Çok önemli. Ben içlerinde olduğum için de biliyorum. Özellikle Ulaştırma Bakanlığı'nın eski bakan işte Binali Yıldırım'ın, yine eski Aile Bakanı Fatma Şahin'in yaptıkları projelerde çok fazla yer almıştım. Ben de varım projeleri ve büyük GSM operatörlerinin de sponsor olduğu. Adım atılmaya çalışılıyor. Onlar da bunu hep söylüyorlar ama işte maalesef bir yerden sonra vakit dar geliyor. Yönetmelikler çıkıyor, kanunlar çıkıyor, devlet eliyle projeler yapılıyor, istihdam sağlanıyor ama bu sadece devletin ittirmesiyle, sadece belli sponsorların ittirmesiyle olmuyor. Bir zihniyet devrimi gerekiyor herhalde bununla ilgili.
Bu da eğitim.
Evet, çok önemli bir şey. Sevgili editörümüz Selin Ersoy bu konuyla ilgili bir not yazmış. Çok hakikaten hatırlamamız gereken bir şey. 2012 yılında ampute milli futbol takımımız, bedensel engel takımımız Dünya Ampute Futbol Şampiyonası'nda 3.
Evet.
olmuştu. Ama belki şimdi söylediğimde bazı insanların bundan haberi olmuş olabilir. Galiba biz medyada da bunu çok fazla belki reyting kaygısıyla, aman insanlar izlemez, işte aman ajitasyon mu olacak kaygısıyla çok fazla göz önüne çıkartmayabiliyoruz. Bazen bunu yönetimler de istemiyor olabilirler. Çünkü maalesef ki bizde galiba engelli birey ya da işte problemli birey eşittir ajitasyon noktasına gelmiş durumda Türkiye'de. Çünkü geçmişte bununla ilgili çok örnek var.
Evet.
O yüzden de öyle zannediyoruz galiba. Bize neler düşüyor? Biz ne yapalım sizin için? <laughs>
Evet. Ben sizin gibi başka bazı noktalarda da imkanları olanın bu farkındalık için ufak bazı söylemler geliştirmesinin çok önemli olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela benim bir önemli burada yapacağımız fark, eğitimde acaba neyi katabiliriz? Öğretmenlerimizi eğiterek mi acaba başlamalıyız?
Anneleri, anneleri ben size söyleyeyim.
Anneleri.
<laughs> Evet. Anneleri eğitmemiz gerekiyor. Sonra öğretmenleri.
Evet.
Hı hı.
Bizim de aynı bununla koşut olarak mimari okullarımızda bu konunun bir yeri olması gerekiyor.
Evet.
Ben bunu bir okulumuzdaki, bir üniversitemizdeki dekanla görüştüğümde Acaba dedi bir seçme dersin içine bir şey mi koysak?
Hı hı.
Bu dedim seçilecek bir şey değil.
Hı. Değil.
Biz mimari okumaya başladığımız zaman bina bilgisi dersinde insan ölçüsü, boyu öğreniriz ve elimizi uzatınca ne yaparız? Bütün hareketlerimizden çıkar. Banyo nasıl olacak, mutfak nasıl olacak? Bu insan hareketleriyle tanımlanmış bir şeydir.
Hı hı.
Şimdi bunu öğretirken daha engelli durumunda ne yapılacağının da o gün orada hiç olmazsa bir dersin içinde yer alması gerekiyor.
Öğretmenim. Kesinlikle.
Bunu seçmeli ders veya bir dersin arası olur olmaz değil. Bunu hakikaten biz artık mimari fakültelerimizde mutlaka entegre edilmiş olarak görmek istiyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde de daha fazla yayılması açısından odalarımıza, meslek kuruluşlarımıza çok görev düşüyor.
Hı hı.
Bundan sonraki adımlarda önce ufak ufak çevremde giderek daha büyüyen çemberlerle ben hiç değilse mimarlarımla, mimar dostlarımla ve meslektaşlarımla iletişimde olmak isteyeceğim ve üniversitelerle görüşerek, ricada bulunarak, yazılar yazarak bunun öğrencilerle başlaması gerektiğini düşüneceğim.
Bir ucundan tutmaya çalışıyorsunuz. Evet. Hı hı.
Bunların farkında olduğu bir durum bambaşka. Bundan bir süre önce Sabancı Üniversitesi'nde hiç de mimar mühendis olmayan, sosyal bazı branşlarda eğitim görmekte olan çocukların bir böyle konferans, sempozyum gibi bir küçük eventine davet oldum. Nedir acaba şehrimizdeki durum? Hadi inceleyin demişler bu konuda öğretmenlere. Ve o çocuklar nasıl bir heyecanla bu konuya girmişler ve birdenbire hep şunu konuşuyorlardı. Ay evet ben de fark ettim. Allah Allah hiç bugüne kadar düşünmemiştim. Şimdi o çocuk bir daha bunu unutmayacak. Ben buna eminim.
Evet. Evet.
Karşısına geldiğinde mutlaka bir duyarlılık gösterecek.
Hı hı.
Demek ki eğitimle bu her şey.
Ve ağaç yaşken eğilir.
Evet, özellikle.
Sözünü de buradan, evet, özellikle gençlere, çocuklara bunu siz işte işin bir ucundan tutacaksınız. Biz anneler olarak, kadınlar olarak bu dünyayı kadınlar kurtaracak, ben öyle düşünüyorum. Güç bizde çünkü.
Evet.
Anneler ve kadınlar olarak da çocuklarımızı eğiteceğiz her şeyden önce. Ağacın yaşken eğildiği hep aklımızda kalacak ve eğitimin ne kadar önemli olduğu.
Evet.
Mehpare Hanım, çok teşekkürler.
Bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Büyük bir onurdu, büyük bir onurdu.
Gerçekten.
Bu zor yolda da ne zaman desteğe ihtiyacınız olursa biz buradayız. Hiç merak etmeyin.
Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Mehpare Evrenol'u ağırladık. Çok önemli bir proje gerçekten. Mimarım, engelinin farkındayım.
İşin o kadar çok dalı var ki bir ucundan da o tutmuş, devam ediyor. Zorluklarla mücadeleye de devam ediyor. Biz de onun yanındayız. Kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra yine hayatta yine birlikteyiz.
Damak çatlatan lezzetlerin kaşifi, gizli kalan lezzetleri ortaya çıkaran gazeteci yazar Mehmet Yaşin, gezi ve mutfak anılarını Özge ile Yeni Hayat'ta anlatıyor.